Merhabalar sevgili dostlarım. Aslıyla Hayatın İçinden kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yine şöyle bir deneme yapalım. Tencerelerimi bayağı uzun zamandır şöyle temizlemedim. Çünkü iki tane ürün kullanmak istiyorum. Bakalım en iyi sonucu hangisinden alacağız. Şöyle çelik tencerem var küçük. Bu şekilde tabanı gördüğünüz gibi biraz yanık, yağlı. Böyle bir tane granit gibi bir tencere var. İçi iyi ama bunların hepsinin tabanları bu şekilde. Genelde taşma falan olduğu için böyle tabanına doğru akıyor ya. Ondan dolayı böyle. Ve bir tane de şöyle, aslında bu pilav tenceresi ama ben bunu böyle daha etkili olsun diye gösterirken biraz bilerek bu şekilde getirdim. Bunu da kızartma falan yaptım. Gördüğünüz gibi kızartma yaptığım için şu e, kenarları bayağı bir e, yağlandı. Çünkü ben de merak ediyorum. Gerçekten güzel sonucu hangi üründe alacağız merak ediyorum. Onun için böyle teflon, e, çelik ve bir tane böyle granit tarzında bir tabanı olan farklı markalarda tencerelerin üzerinde deneyeceğim. Bakalım hangisinden memnun kalacağız. Kullanacağım ürünün bir tanesi bu Aspero sarı güç olan, e, şöyle ultra demiş. Böyle e, yanıklardan göstermiş resimde de. Tencere tava, ondan sonra aygazlarda her türlü yağ giderir gibisinden resimler koymuş. Şimdi bir bundan deneyeceğim, bir de şunu deneyeceğim. Bunu da tavsiye ettiler. Cif'in ultra hızlı yağ çözücüsü. E, bu da yine mutfak için. Şimdi bunu deneyeceğim. Bakalım hangisi daha iyi sonuç verecek. Şimdi öncelikle şöyle sağ tarafa güzelce sıkalım. Bu biraz bitmiş sevgili dostlarım. Bundan bayağı kullandım ama Cif'ten e, her yerde kullanmadım diyebilirim. Hepsinin sağ tarafına güzelce sıkıyorum. Bittiği için biraz zor geliyor. Bakalım en güzel hangisini temizleyecek? Teflon veya e, granit veya çelik fark edecek mi?
Şöyle evde bir şeyler bittiği zaman gerçekten bana birisi sorsa en çok bitmesinden korktuğunuz şey diye <laughs> sıvı yağ, un, şeker, böyle temizlik ürünlerinin bitmesinden çok korkuyorum. Sevgili dostlarım, size birisi sorsa en çok neyin bitmesinden, hayatta neyin bitmesinden korkuyorsunuz deseler ne dersiniz? Un, şeker, yağ, ondan sonra bulaşık tableti, hele tablet. Çok pahalı her şey, evet. Siz de yorumlara yazın bakalım siz neyin bitmesinden korkardınız? Şimdi de Cif'ten kullanacağım. Bakalım en iyi sonucu hangisinde alacağım. Şöyle birkaç dakika kadar bekleteceğim. Tabii ki biraz ovmam gerekecek galiba. Kenarlarına doğru güzelce sıkıyorum. Evet, bu taraflar Aksperos, bu beyaz olan taraflarda Cif. Evet, Cif'i kendi tarafına koyuyorum. Bu tarafı da bununla yaptığım için e, Aksperos'u da bu tarafa koyuyorum. Şimdi şöyle biraz e, köpürteceğim. Süngerin bu tarafıyla e, Aksperos'u bu tarafıyla da karışmasın diye Cif'i yapacağım. Şöyle bir sürtelim yine de. Evet, bu tarafla da bunu yapacağım. Şöyle beş dakika kadar bekletmeyi düşünüyorum. Bakalım. beş dakika bekleteceğim.
Şimdi şu iç kısımlarını da arka tarafta bence Axperos iyi çünkü şöyle göstereyim sevgili izleyenler, bakın şu orta kısmı, bu yanlarını ikisi de güzel çıkarttı. Buralarda sıkıntı yok ama şuraya bakın, Axperos olan taraf daha iyi çıkarmış. Yani şu kısım var ya, bu kısmı ikisi de çok zor çıkardı ama Axperos'un olduğu taraf, yani şu tarafta Axperos kullanmıştım. E, bu taraf bakın yine etkili olmuş yani bu zor çıkan kısımlarda. Şimdi e, taban kısmında Axperos bence daha iyi geldi. Şimdi bir de şu kenarlarını e, yapacağım. Oralarda da test edeceğiz. Cifi yine aynı şekilde aynı tarafa sıkıyorum. Bakalım. Yağ çıkarmada iyiler ama bazı bölgelerde hepsi e, aynı güzellikte etki etmiyor yani. Sonuç göstermiyor. Bir de buna bakalım. Şimdi ben güzelce sürtüyorum. Sonra da cifi yıkayacağım. Ee, süngerimi yıkayacağım. Cif olan tarafını deneyeceğim. Diğer tarafı. Dediğim gibi bazı taraflarda bayağı bir olmak gerekiyor. Bayağı bir sürttüm. Şimdi süngerimi yıkayacağım. Cif olan tarafa geçeceğim. Süngerimi yıkadım geldim. Şimdi e, cif olan tarafı da deneyelim. Sanırım ben kararımı verdim. Teflonlarda şey daha iyi. Hmm, Axperos. Axperos daha iyi bence. Teflonlarda. Evet, şöyle yapalım. Şöyle göstereyim.
Şuraları da bakın. Buralar tabii ki şu şekildeydi. Hep böyle yağ içindeydi. Şöyle göstereyim. İki tarafta böyleydi. Şimdi daha iyi tabii ki ben size göstermek amaçlı şimdi e, ovalıyorum ama daha iyi ovalarsak daha iyi çıkar tabii ki. Şöyle göstereyim. Bu yan taraflarını iyi aldı ama şu kısımda ve bu kısımda Aksperos daha etkili oldu. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Geçelim çelik tencereye. Çelik tencerenin de bu tarafı Aksperosluydu. Tekrar biraz daha sıkacağım şimdi. En çok merak ettiğim de bu e, bayağı bir beter. Gördüğünüz gibi tabanı. Acaba hangi tarafı gerçekten e, iyi temizleyecek? Bu taraf zaten cifin olduğu taraftı. Bu tarafta Aksperos. Tekrar şöyle biraz sıkalım. Şimdi ben içimden saniye tutacağım. Mesela şöyle söyleyeyim. yirmi saniye bir tarafı, yirmi saniyede bir tarafı sürteceğim. Şimdi tekrar güzelce iki tarafı da köpükledim. Şimdi süngerimi yıkıyorum. Bu taraf zaten bunundu. Şu tarafı da Aksperos'undu. Şimdi süngerimi yıkayıp tekrar yirmi saniye bir tarafa, yirmi saniye bir tarafa yapacağım.
Şimdi yine ben bunda da çok zor karar vereceğim. Ama en önemli kararı nereden vereceğim? Şu kısım en zor çıkan kısmı. Ee, şöyle yarı yarıya yapacağım. En çok hangisi burayı çıkartıyorsa ondan yanayım diyebilirim. Ama sanki Asperox biraz ağır bastı gibi bana tabanlarda. Güzelce bastırarak şöyle bu tarafı yapıyorum ama burasını da cif çıkardı. Cif güzel çıkardı gerçekten. Buradaki yağı. Bakın cif, cif olan tarafı gerçekten güzel ve sol elimle yapıyorum. Hani fazla da sol elimde fazla da hani güç yok ya, sağ elim daha güçlü. Olmasına nazaran yine şöyle siliyorum. Yani cif daha faydalı burada. Şöyle Asperos'la da yapayım. Yine. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde. Bayağı bir ovalamak gerekiyor. Benim bu bayağı bir altı yağlanmış kirli bir tencere. Tabanlarda diyebilirim ki Asperox daha önde benim için. Şimdi şöyle bir tepsim var. Bakalım tepside. Tepsi gördüğünüz gibi yağ içinde, bilmem görüyor musunuz? İyi gözüküyordur inşallah. Şöyle hemen yarısına kadar bundan, yarısına kadar da cif yapacağım. Hak geçmesin. Şunu biraz daha köpürteyim. Çünkü onun fısfısından yapamıyoruz. Heh, bu da köpürsün. iki dakika bunu bekleteceğim. Bence bunda en güzel sonucu bundan alacağız sevgili dostlarım. Hemen ellerimi yıkayayım. Süngerimi de yıkadım. Şimdi başlayalım. Bu taraf Asperox.
Hangisi daha faydalı onu öğrenirsek evimizde gereksiz şeyler alıp böyle boşuna yer kaplamaz sevgili dostlarım. Şöyle bir kere denemek lazım ki gereksiz hem masraftan kaçınalım hem de hangisi en etkilisi onu alıp kullanalım. Birçok marka var. Aslında benim en merak ettiğim bir marka var. Bir dahaki videomda sanırım onunla alakalı olacak. Özellikle mangal teli hangisi iyi gelecek? Cif mi yoksa bir tane marka daha var. Onu da çok methediyorlar gerçekten. Acaba o mu? Bu Cif mi? Ya da Aksperos mu bakacağım. Ona göre evimde hemen markete gittiğimde hiç oyalanmadan hemen onu alıp çıkacağım. Gerçekten hani yağ sökücüler çok var ama hangisi daha iyi? Onu deneyip araştırmak lazım ki bir kere alıp çıkacaksın ve de zaman kaybı da olmasın. Böyle ovala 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 gördüğünüz gibi çok zaman kaybettirirse ben de onu hiç sevmiyorum işte. Çünkü ev hanımlarının, yani biz hanımların gerçekten birçok işi oluyor gün içerisinde, yetişemiyoruz. Zamanla yetişemiyoruz gerçekten, zamanla yarışıyoruz. Sanırım ben burada Cif'i beğendim diyebilirim. Bu Aksperos biraz yağlı kaldı buraları. Bakın şöyle göstereyim. Hatta bunu yıkayıp da göstermek istiyorum. Hemen bir sudan geçirdim geldim. Şöyle göstereyim. Şu taraf gördüğünüz gibi parladı gerçekten. Hani yağını çabucak aldı diyebilirim. Şu çizgi var şurada bakın. Buradan bu tarafı Cif, bu tarafta Aksperos. Aksperos gerçekten hemen yağını çıkartmadı. Bakın olduğu gibi buralarda e, duruyor. Nasıl göstereyim? Gözüküyor mu bilmiyorum kameradan ama şuralar o kadar güzel hani açıldı ki hemen insanı yormadan. Buralar yağlı kaldı. Şimdi son olarak bir tane daha e, tavam var. Gözüküyor evet. Şimdi şöyle geldim. Kameranın şu açısından bakıyorum da. İşte burası cif olan yer. Gördüğünüz gibi yağ şöyle şu tarafı kolaylıkla çıkartmış. Bunlar da Aksperos. Yani sanırım cif iyi geldi. Bence en belirgin şu olabilir. İşte gayet güzel. Net gözüküyor ya. Şimdi ne yapacağım? Hemen bir tarafa yine cif. Bu kolay lekeyi de sanırım çıkartır. Ee, balık tavası bu da. Balık tavası.
Şu tarafta süngerin diğer kısmını kullanıyorum. Bu kolay lekeyi bakalım hangisi daha önce ve en iyi şekilde çıkartacak. Hemen ben süngerimi yıkıyorum. Geliyorum. Her bir tarafa kendi tarafıyla yıkıyorum. Yani bu taraf Cif'in, şu taraf Aspiros'a sürüyorum. Hemen ben süngerimi yıkayıp geliyorum. Bakalım bu kolay lekeyi hangisi çıkartacak. Süngerimi yıkadım yine. Şimdi hemen bu taraftan başlıyorum. Çok basit bir yağ aslında bu. Yani neden bu kadar uzun sürüyor anlamadım yani gerçekten. Şimdi süngerimi hemen yıkayayım, bir de diğer tarafı yapayım. Kanalımın adı Aslıyla Hayatın İçinden, yani hanımlarla hayatı kolaylaştıracak fikirleri birbirimize böyle e, anlatalım istedim, bilgilendirelim birbirimizi istedim. Hanımlar, sizlerin de kullandığınız böyle gerçekten zaman kaybı yapmayacak şöyle güzel bir ürün var mı evinizde? Ee, bir sürü biliyorsunuz zincir marketlerin yağ sökücüleri var. O çözücülerden hangilerini tavsiye edersiniz? Ya da uygun fiyatlı ama en etkilisi hangisi? Hem takipçilerimiz de bilmiş olurlar. Birbirimize böyle yorumlarda buluşup fikir alışverişi yapabileceğimiz bir kanal olsun istedim. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Siz de yine faydalı bilgileri lütfen bizlerle paylaşın. Şimdi iki tarafta gördüğünüz gibi ovma gerektirdi. Bayağı bir ovdum. Yani bence burada Cif daha etkili oldu. Gerçekten hani bu kadar olmak istemiyorum. Daha çabuk sonuç alacağım bir ürün istiyorum ama maalesef yani altlı üstü bir gördüğünüz gibi e, hamsi tavası ama onun altındaki yağı bile o kadar olmak gerekiyor yani çok sinir bozucu gerçekten. Şimdi son olarak da bunu da deneyeceğim. Tamamını döküyorum, zaten bitti. Şöyle biraz köpürtüyorum. İnşallah bunda da iyi sonuç alırım. Ama pek bu tabanlarda Bir tane var aklımda bir ürün. Gerçekten çok methettiler. Onu deneyeceğim. Memnun kalırsam tabii ki size de önerebilirim. Zaten birlikte çekip göreceğiz sevgili dostlarım. Ee, bunları ben bilerek böyle bu hale getirdim. Tamamen sizlerin gözü önünde hangi ürün daha iyi sonuç veriyor ona bakaraktan e, göstermek istedim. Şimdi hemen süngerimi yıkayıp geliyorum. Aksperos'lu olan tarafı şöyle bir ovuyorum. Son kez şöyle dökeyim bütün kalanını. Bir de şu tarafı yapalım. Sevgili dostlarım, bir tane yemek kanalım var. Lezzetli Tencere adında bir yemek kanalım var. Oranın da e, linkini açıklama kısmına bırakırım. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Gerçekten birbirinden güzel tarifler var. Abone olduktan sonra hemen yanında bir zil işareti çıkar. Bildirim zilini de tüm olacak şekilde aktifleştirirseniz en yeni birbirinden güzel tariflerim anında sizlere gelecektir. Sevgili dostlarım, işte böyle ova ova bütün ömrümüz geçiyor gerçekten ama yine de tabii ki temizlik ürünlerimin bitmesinden korkuyorum. <laughs> Acaba siz neyin bitmesinden korkuyorsunuz? Ben en çok sıvı yağ ve son zamanlarda bulaşık tabletinden çok korkuyorum. Çünkü aşırı derecede zam geldi. Gerçekten yüz tanesi üç yüz elli T L kadar olmuş sanırım. O yüzden neyin bitmesinden korkuyorsanız şu hayatta onu yazın sevgili dostlarım. Tabii bu işin esprisi her şey huzur, sağlık. Önce onlar gelir her zaman. Sevgili dostlarım, bu da böyle işte gördüğünüz gibi bir yıkayıp geleyim, daha iyi görürsünüz. Şimdi tavalarımızı kontrol edelim. Bu cifin, e, bu taraf cif, bu taraf Aksperos. Şöyle bakın, Aksperos buraları da e, daha etkili çıkarmış diyebilirim. Bunda Aksperos. Bütün kenarlarını cifle Aksperos ikisi de güzel temizlediler. Bu da yine e, Aksperos ve cif. Bunda da Aksperos biraz daha etkili oldu. Bunda da Yani bunda da eşit diyebilirim. Aynı diyebilirim. Böyle. Siz hangisini beğendiniz? Yorumlarda yazarsınız. Ben çok zor karar veriyorum gerçekten şu anda. Yani neden? Çünkü bazılarının bazı taraflarını, tabanlarını cif, bazı tabanları da e, Aksperos güzel temizledi diyebilirim. Yani ben ikisinden de memnun kaldım diyebilirim. Aklımda olan dediğim gibi bir ürün daha var. Aslında bir sonraki videomu onunla çekmek istiyorum. Onu çok methediyorlar. E, bunların ikisini de sollar diyorlar. Yani kısacası öyle söyleyeyim. E, bundan sonra işte onu birlikte deneyeceğiz. Bakalım o nasıl olacak. Evet sevgili dostlarım, biraz ovunca tabii yağlar, lekeler çıkıyor ama bana hiç olmadan, şöyle çok fazla olmadan, zaman kaybı olmadan kullanabileceğimiz bir güzel ürün var mı? Tavsiye eder misiniz? Yorumlarda yazarsınız. Ben bugün bugünkü denemeden Aksperos'tan daha bir sanki sonuç, iyi sonuç aldım diyebilirim. Yine siz de gözlerinizde gördünüz tabii ki. Bugünkü videom bu kadardı. Videomun sonuna geldim. Ee, izleyip destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Ee, bir dahaki yeni videolarımda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.